Evet.
Çekirdek almaya çıktım. Yollar kapanmış, buralar kıyamet. Ne oluyor diye bir baktım. Kilise yanıyor. Şimdi. Ama öyle böyle değil. Burası tarihi kilise. 190 yıllık bir kilise. İspatım da var bak. Çekirdek aldım. Reklam yapmıyorum. Şimdi insanlar şey zannedecek. Çekirdek aldı geldi izliyor manyak.
<laughs> Saat gece 1 bu sırada.
He, gece saat 1.
1.
Bir bakkala gideyim dedim. Her yer yakmışsın hayatım.
Yakarım sen gittin diye. Tövbe yarabbim, ben falan yakmadım.
Baksana.
Ben kilise milise. Nerede?
Kameram da leş gibi bu sırada.
<laughs>
Bak çekik çekik.
Nerede ki? Şu kilise mi? Burası mı yanmış?
Evet.
Olay yeri.
Bizim sokağın arka sokağı.
Kocam gitme. Pis buralar. Ha, burası yanmış. Gel gel. Benim fotoğraf çekmeyi sevdiğim yer.
Şey gibi ama burası
Burası boş ki nasıl yanabilir? Tamam mı?
Tamam.
Gidiyoruz. Çekirdeğini aldım, boşuna mı almışsın? Görüyorum hayatım.
Ne yaptım?
Çekirdeğini boşuna mı almışsın?
Hayatım sana aldım çekirdeği.
<laughs> Hı. Trafik açıldı mı yoksa ara yolda?
Yok açılmadı, bu araya çıktı. Bu sızıntı. Açarlar mı hayatım? Çok büyük bir yangın bu. Arka tarafı yanmış komple.
Şöyle göstereyim.
190 yıllık kilise burası. Hatta sen burayla ilgili bana sorular sorup duruyordun. Buranın amblemi biraz daha farklı neden diyordun.
Evet.
Ben de sana
Bir kiliseye benzemiyordu. Sen söylemiştin bana kilise olduğunu.
burası Ortodoks Kilisesi 190 yıllık. 190 yıl.
Dur bize çevireyim.
190 yıl. Senin en sevdiğin kiliselerden bir tanesi. Çünkü Galata'yı arkadan gösteren hani bir sokak fotoğraf çektiriyor.
Evet, fotoğrafı orada seviyorum.
Hatta çok güzel fotoğraf görmüştük orada.
Evet.
Sence neden yanmıştır?
Bence İnsanlardan.
Mumlarda.
Ne mumu? Kocam orası eski, kapalı.
Kapalı. Bravo sen.
İnsanlar bence yaptı.
Denedim seni, denedim. Çekirdek de elimde hala.
<laughs>
İnsanlar orada bakıyor, elinde çekirdekle koştur koştur geliyor. Kaçırmayacağım ben. Ay iğrenç.
<laughs> Düşünsene öyle yaptığımız.
Açıyorum anında.
Oturup itfaiyeler, ambulanslar. <laughs>
Söndürdünüz mü lan? Dur dur, paketi yeni açtık. Ne söndürüyorsunuz? Yeniden yakın.
<laughs> Tövbe.
Tövbe tövbe. Yalnız kilise yanıyor, tövbe tövbe.
<laughs> Olsun, ben seviyorum.
Şimdi bilenler yazsın. Hristiyanlıkta tövbe ne demek? Başka onun eş anlamlısı, muadili bir şey var mı?
Bu ne ya?
Hani <laughs> onlar da elbet tövbe ediyorlardır.
Günah çıkarıyorlar.
Ama tövbe tövbe yok. Biz günahı bir hamlede çıkartıyoruz.
<laughs>
Tövbe. <laughs>
Artık evimize. Görüşürüz.
Son dakika haberleri için bizimle kalın.
Çekirdek. <laughs> Çekirdeğimizi de gösteremem. <laughs>
Gidiyoruz. Görüşürüz.